Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bugünden yeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Bu sefer gözlerden kaçmayan sevilen çifti Suna ve Abidin'den geldi. Aşk dolu görüntüleri gelen Suna ve Abidin'in dizide canlandırdığı Abidin ve Suna karakterinden e, yeni görüntüleri, el ele aşk dolu muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Dizide e, aşkı yaşayan çiftimizin gerçek hayatta da e, birbirlerine gerçekten aşık olduğu ve evlendikleri muhteşem kareleri de sizler için videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Dizide başlayan aşk e, devam ediyor. Bu yılda yeni bölümlerde gerçekten evli görünen çiftimizin mutlu hallerini sizler için paylaşıyorum. El ele aşk dolu görüntüleriyle muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de bu tarz kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.